Yes, şimdi onu da verdim.
Tamam. Üçüncü şifreyi söylemiş miydim?
Hayır.
Gönülden.
Hayır.
Anam onu da kaçırmamış.
Gönülden.
Hayır diyor bak.
Bu da benim gönlümden koptu. Hadi. Stick baklava, 3 yaprak baklava yufkası, 3 yemek kaşığı şeker, 200 gram kaymak,
Şimdi ne istiyorsun, ne veriyorum? Fırın tepsisi.
Bir tane şey.
5-6 yemek kaşığı tereyağı.
Tamam.
Karamel sos
Tava.
Marka mı?
Elmayı soyuyoruz.
için yarım su bardağı şeker, 1 adet elma, üzeri için ise pudra şekeri.
Ben soyacağım sana. Sonra
Evet. Harikasın.
sana yetişeceğim diye burada dalanmıştım.
Harikasın. Şimdi ne yapıyoruz?
Fırın tepsisi istiyorsun.
Anlatayım ben önden ne yapacağımızı.
Hemen anlatın ve başlayalım.
Şimdi böyle şerit halinde baklava yufkalarını kesiyoruz.
Tamam.
Bir yandan elmamızı, önce şekerimizi karamelize hale getiriyoruz. Elmalarımızı küp küp doğruyoruz. İçine karıştırıyoruz. Az bir şey de kaymak atıyoruz içine.
Buyur Barbaros.
Onun içine.
Bu fırın tepsisi. Elmayı rica
Evet.
Kaç kat vereceğiz?
etsem verir misin?
Hı?
Elma.
Bir, yok bir saniye.
Bir kat mı? Tamam.
Şöyle uzunlamasını. Bir, iki.
20 dakikamız var. Tamam.
İkiye kestik. Çok rahat yaparız.
Ay, şeyimiz de var çünkü iki tarifimiz.
Tamam. İki kat. Şöyle yapacağız. Bunları
Ne istedin? Söyle.
şerit halinde kesmemiz lazım.
Tamam.
Tamam mı? Üçe bölüyorum bir şeyi.
Bence de tam üçlük. Ruletle de kesebiliriz bunu. Heh, kesti gerçi. Tamamdır.
Şimdi bunu hemen şurada tereyağımız var.
Elin yanmasın.
Tamam. Sorun değil. Şimdi tereyağıyla sürüyoruz.
Kaymağı nerede kullanacağız?
Yok, kaymağı şeyde kullanacağız. Karamelde kullanacağız. Sosun içinde.
Serpil bir kaşık verir misin? Kaymağı bu kutudan çıkarmak istiyorum.
Haklısın.
Şimdi biz bunu böyle yaptık ama aralarına çok az bir şey böyle toz şeker atıyoruz. Yufkanın.
Şuraya gel.
Hı hı.
Hemen bir tane daha üstüne baklava yufkası.
Evet. 3 kat mı koyacağız hocam?
3 kat yapacağız.
Hemen bunu koyayım.
Bir saniye ama şeker koymam lazım içine.
Hangi şeker?
Arasında toz şeker böyle çok az bir şey. Tamam, harika. Şimdi onu da verdikten sonra harika. Az bir şey. Yine tereyağı yaptık.
Ne güzel bir şey. Çok da pratik.
Evet.
Bu gençlerin dışarıda yediği tatlılara benzeyecek Nermin. Hani güzel şeyler var ya.
Barbaros genç ya. Tabii.
Tabii.
Biz onun yanında
Olur mu estağfurullah. Şimdi şöyle bir
yemiyoruz işte bir şey.
Barbaros benim oğlum da işte.
yağlı kağıtla yuvarlak yaptık bunu.
Heh.
Kalıp.
Ha, kalıbını yaptık.
Kalıp.
Pişirme kağıdını böyle rulo yaptık.
Aynen.
Şimdi bak
Huni gibi.
Evet.
huni haline geldikten sonra da 3 kat üst üste tereyağıyla şekerle tatlandırdığımız baklava yufkasını sarıyoruz. Bu kadarcık mı?
Evet. Evet. Bunu şimdi böyle pişireceğiz.
Wow. Tamam.
Tamam mı?
Buraya koyalım hemen Barbaros. Hemen ben sana ikinciyi vereyim. Birkaç tane yapmamız yeterli olacak.
Pişme süresi.
Pişme süresi 200 derece 10 dakika.
Ben de alayım.
Bu arada 3 benim gözüme fazla geldi. 2 katta yeter.
Yeter mi? Bence de. Kalınmış biraz baklava yufkası.
Evet. Hemen yağlayacağız. Az bir şey şeker atacağız. Şu kadar. Buyurun.
Yanar mıyım sence?
Ben vereyim sana. Gel.
Tavamın altını yakayım mı?
Evet, tavanın da altını yakalım. Hemen tekrardan.
Al Barbaros'um. Evet, şekeri döküyoruz.
Yetişemiyordum size.
Harika gidiyorsun.
Vallahi yetişemiyordum size.
Şöyle.
Hemen yine çok az bir şey şeker. Şurada zaten hazır.
Yardım etmedi deme sunucumuz bak.
Yok ya, siz olmazsanız yetiştiremezdim ben bugün.
<laughs> Estağfurullah hocam.
Ay, biraz pratikizdir söylemesi ayıp.
Evet evet. Aa, harikasınız. Şimdi aynı bu şekilde yaptık. Yine pratik bir şekilde herkesin evinde uygulayabileceği bir tarif.
Elmamız hazır.
Harikasın. Bence yeterli 3 tane.
Şunu da koyalım.
Tamam, şu ikisini de koyalım.
Kesik ya.
Ha, kalmasın günah.
Doğru.
Ben de şunu saklayayım mı?
Seviyorum sizi sayın reji, sayın yönetmenim.
Ha?
Evet. Onu da koyduk.
Kuruyacak çünkü bu da. Barbaros kaldırdım bunu.
Evet.
Tavanın altı, ay, çok özür dilerim. Tavanın altı yanıyor.
Açık mı tavanın altı?
Aa, rica ederim. Tabii ki açtım.
Evet.
Hemen bak.
Kaçar mı benden?
Şekerimizi attık.
Hadi bismillah diyoruz.
Harikasın.
Siz de hocam aynı şekilde. Sizden öğrendik efendim.
Süper.
Tamam. Önceden ısıtılmış 200 derece.
Önceden ısıtılmış 200 derece fırınımıza veriyoruz.
Buyurun.
Yaklaşık 8 ila 10 dakika içinde hali olacak.
Gönder gelsin.
O sırada ne yaptık?
O sırada siz ne yapıyorsunuz?
Şekerimizi karamel haline getirmeliyiz.
Ben buraları topluyorum. Tamam.
Tamam.
Şekeri karamel haline getirirken neye dikkat ediyoruz?
Fazla yakmamamız lazım.
Bahsedelim. Acı olmasın.
Evet.
Bu lazım mı? Kullanacak mıyız?
Onu zaten tereyağı lazım olacak.
Tamam.
O zaman kullanırım.
Bu yeşilliklerimi alıyorum artık.
Evet, yeşilliklerimiz de tamamdır.
Kaldırıyorum.
Güzelce mermerimizi de siliyoruz.
Bunları ben şuradakilerin yanına koyayım.
Temizlik yapmayı seviyor musun Barbaros?
Severim.
Ben de çok seviyorum artık.
Severim.
Aa bak.
Annem hep derdi. Evlenince seveceğim, büyüyünce seveceğim. Bak
Öyle oldu ama değil mi?
öyle oldu. Kafaya vura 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 öğretiyor hayat yaşamasını.
Dur aşkım, hemen geldim.
Çok keyifli bir vakit geçirdim ya.
Evet. Ben de çok keyif aldım.
Bu arada çok da güzel ürünler çıktı.
Değil mi? Bak inci gibi dizdik. İyi ki geldi. Haftaya da bekliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Sezon finali yapmadan.
Tamam.
Haftaya da bekliyoruz.
Tamam. Haftaya da sizinle beraberim o zaman.
İnşallah.
O güne nasıl bir şeyler yapalım?
O güne de çok özel şeyler yapalım. İzleyicilerimiz yaz boyu yapsın, bizi ansın.
O zaman yazlık tarifler ne?
Evet, dondurmalı bir şeyler yapalım böyle.
Tamam.
Soğuk soğuk, ferah ferah.
Şimdi hafif şekerimiz eridi. Karamel haline geldi. İçine yağını atacağım.
Tereyağı.
Evet.
Wow. Yakın çekiyor muyuz hocam? Çok güzel gözüküyor tavamızın içerisi. Yakın görebilir miyiz? Evet. Karamel için şeker eridi.
Evet. Şimdi tereyağımızı attık.
Ve tereyağıyla özleştik.
Bu da eridikten sonra elmalarını da atacağım.
Yalnız şu fokurdama lezzetin güzelliğini çağırıyor yani şu an. Aman ya Rabbim. Allah'a süper. Çok mutluyum. Bugün çok güzel tarifler verdik. Barbaros, Cansın.
Siz öylesiniz.
Evet. Valla uzun zamandır böyle keyif almamıştım.
Şimdi hafif bunlar eridikten sonra artık beraber karıştıktan sonra
Şimdi şeker kristalleşti ya. İzleyicimiz ne yapacak?
evet, yok yok.
Böyle panik yapmayacak değil mi? Ben hep onu söylüyorum.
Yok. Hayır hayır.
Heh.
Şimdi o eriyecek gidecek.
Eriyecek çünkü. Aynen, ben sana vereyim Barbaros.
Tahta.
Buyur.
O az sonra beraber birleşecekler.
Bakın nasıl eriyor.
Görüldüğü gibi.
Gördünüz mü? Bazen hanımlar karamel yaparken de panik oluyor. Bana DM'den şey atıyorlar biliyor musun? Videoda. Aa ne olacak Nermin Hanım, kal sakin diyorum. Altını kısın, yavaş yavaş karıştırın.
Şeker bu ya. Hiçbir şey olmaz ona ya.
Evet. Çünkü su girdiğinde, tereyağı girdiğinde sertleşir.
Ve devamını edersen düzelir.
Aynen öyle.
Şimdi biz bunun içine şey atacağız. Elma atacağız. Elma da çekecek. Elma ile beraber karamelize olmaya devam edecek.
Kaymağı hangi evrede koyacağız?
En son.
En son kaymak girecek. Of. Şu an stüdyonun kokusunu ekran başına göndermek isterdim.
Ama şöyle birazcık tarçınımız var ise tarçın tabii ki.
Mis gibi. Tarçın alalım Serpil Hanım.
Bendeki de soru var mı? <laughs>
Serpil Hanım'ın mutfağında her şey var.
Ya rica ederim bir MasterChef olmasak da. Aa, bak yine yeni bahar verecektim. Dur.
Hangi tahta?
Buyurun efendim. Açtım.
Hı.
Hoppa.
Şeyden dolayı mı? Domuzdan dolayı mı?
Yapayım tamam işte öyle yapayım. Tamam.
Ne istedin?
Fesleğenli naneli ayran.
Hazır, getiriyorum.
Hemen robotta çekelim mi o sıra?
Evet. Ne yapacağım?
Okey.
Kaldırsak daha fena.
Geldim.
Evet. Tarçını da koyduk.
Evet.
Şöyle güzelce karıştırıyoruz. Muhteşem. Evet.
Birazcık çeksin. Onlar hafif kızarmaya başladı görüyorum.
Pembe, şöyle bir gösterelim Orhan Bey yakından. Hafiften pembeleştik.
Mis.
Şöyle harika gözüküyor her şey. Evet. Son şifre sevmek. Ekranda son şifre sevmek.
Bir sessizlik hakim.
<laughs> Sayın yönetmenim. Yüksel Eser nereden buluyor bunları her gün bilmiyorum ama.
Mayonez tenceremiz var mı?
Evet, evet. Ona benzer.
Ne yapacaksın?
Şimdi şunu süzüp kaymakla beraber çırpma teliyle çırpmam lazım.
Değer olmadan sevmek olmaz biliyorsunuz.
Ha, şey olur işte. Bol.
Hangisi? Ha evet.
Orhan keyfi yerinde pek bir gülüyorsun.
Bir küçüğünü de verebilirim.
Ben
Onu da
Ha,
nedense aynı
verebilirim.
bu iyi.
modda değilim şu an.
Okey. Çırpma teli istiyorsun.
Evet.
Kameramanlarımız keyiflendi.
O da burada.
Evet.
Sağlamdır.
Oo, çok iyiyiz. Hocam çıkartalım mı?
Bakıyorum.
Bence almalıyız.
Evet, alalım.
Bence almalıyız artık. Bence bu güzelliği masaya taşımalıyız artık. Bismillahirrahmanirrahim.
Of, harika. Harika. Şimdi
Fırınları kapatalım, boşa elektrik gitmesin. Heh.
aman dikkat.
Ay Allah'ım sana çok
Yavaş yavaş.
Yani
Sıcaktır o.
şükür.
relax diyorsun.
Aynen.
Şefin eli yanar ama biliyorsun hocam. Yapacak bir şey yok.
Tabii.
Ne aradın? Söyle, yardım edeyim.
Kaşık, bir kaşık.
Kaşık burada olacak.
Şuradan alalım.
Bakın böyle rulo şeklinde
Gel gel.
Ha, bu iyi.
çıkıyor. Hop.
Böyle bir şey mi? Nasıl bir şey?
Yok, normal yemek kaşığı. Şu daha iyi iş görür.
Ne yapacağını bilmediğim için.
Tavadan böyle sıyırarak alacağım.
Ha okey, tamam.
Çok güzel oldu.
Harika.
Buyurun.
Şimdi burada bir karamelize elmamız var, tarçınlı. Bunu kaymağımızın içine alıyoruz.
Tamam. Tamam. Evet. Süzdürerek aldık.
Serpil, şu tepsiyi senden ricam aşko. Yanarsın, yanarsın. Yananı görür Allah.
Sıcakmış fark et. Dur geldim canım. Dur dur dur. Sen hiç elleme. Bunlarla işimiz bitti zaten değil mi Barbaros, bu kalıplarla da?
Evet.
Hadi bakalım bismillah.
Bir de bez istiyorum. Yeşil bez. Sunumu nerede yapacağız bunu? Serpil'ciğim.
Nasıl bir şeye koyalım?
Beyaz tabak veya
Dur. Şu yuvarlaklardan bir tane daha getirsem mi acaba?
kaymakla beraber en sonunda karamelize etmiş olduğumuz soğanları şu an koyuyoruz.
İstediğim gibi olmadı ama soğumamış. Evet.
Koyuyoruz.
Soğanları değil, elma.
Elmaları pardon.
Karıştırdık.
Soğan, elma artık karamelize. Burada o kadar çok çeşit yaptık ki bugün. Kafa gitti. İçine mi dolduracağız?
Hayır.
Nasıl yap?
Şimdi evet, içine dolduracağız. Şimdi olabildiğince şimdi birbirine homojen olmasını sağlıyorum.
Hı.
Bunların taneli kısmını içine dolduracağız.
Tamam.
Ondan sonra kalan bu ağdalı şerbet gibi olan kısmı da üstüne dökeceğiz.
Son 3 dakika.
En son üstüne pudra şekeri dökeceğiz.
Dökeceksin. Tamam. 3 dakika. Serpil bir bez alabilir miyim?
Yani aslında bizim şerbetimiz kaymaktan almış olduk.
Dolduralım diyorlar. Aha.
Bir saniye.
Şey, ıslak bezle mi alsam?
Şunu alayım mı artık? Bununla işin var mı Barbaros?
Ops. Yok.
Bununla var.
Tamam yok.
Yok Serpil Hanım.
Bunu da aldım. Şu tuzumuzu da kabımıza
Çok güzel gözüküyor. Efsanesin.
koydum.
Bizim bir sıkma torbamız varsa sıkma torbası, yok ise bunu küçük şeylerle biz dolduralım. Gel.
Sıkma torbamız vardı galiba değil mi Serpil?
Biraz uğraşalım ama.
Aslında var. Onunla doldurabilir misin?
Gerek yok ya, o kadar.
Yok yok.
Şu iki tanesini dolduralım bence üstten.
Aa, ne güzel. Ne güzel, ne güzel. <clears throat>
Şöyle tek elinle doldur istersen. Bunu doldurdun mu? Buna koymayalım bak, bu ikisini koymayalım.
Hı hı. Tamam.
Şu ikisini yapalım. Çünkü zaten malzeme az.
Tamam. Bitiriyoruz efendim. Artık sunuma geçelim canım. Evet.
Bir saniye.
Hı.
Bana bir tane beyaz tabak verir misin?
Bir tane daha tabak alabilir miyiz? Çok hızlı bitiriyoruz.
Hemen sunumu için.
Beyaz tabak.
Ha, az bir şey içine
Sunumu yapalım.
Ama şey mi ondan Nermin?
kremasından koyalım.
3 tane farklı hamburger hazırladık efendim. Hem çocukların damaklarının tadına hitap edecek, dışarıda yediğimiz sokak lezzetlerini andıran muhteşem güzellikler.
Onu silmeliyim.
Bence buraya koy böyle.
Hı hı.
Yanlamasına yatır ya da. Ve sonrasında istiridye mantarından muhteşem bir kokoreç yaptık. Tavuklu harika lavaşta bir yoğurtlu kokoreç ve direkt dürüm şeklinde bir kokoreç daha hazırladık. Fesleğenli naneli yeşil ayran hazırladık. Ve tabii ki son olarak baklava, neydi ismi?
Stick baklava diyoruz ama yani biraz daha farklı baklava hamurunu kullan.
Stick baklava yaptık. Üzerini dilerseniz dondurmayla, dilerseniz kaymakla, fıstıkla servis edebileceğiniz, aynen şu şekilde bile servis edebileceğiniz muhteşem lezzet oldu.
Evet. Şu boş bile şu an harika bir şey oldu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.